Var orada.
Merhabalar, şu anda zeytin hasatındayız. Hep beraber zeytin topluyoruz. Benim benim dedem, dayım ve anneannem var burada yanımda. Şurada dedem var. Şurada dedem var. Burada da anneannem var. Dayımın nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bugün çok güzel, çok güzel zeytin topluyoruz. Bugün Çakırca'dayız.
Ya. Bir sürü ekini yapar.
Gösterebiliriz zeytinlerimizi.
Bunlar da zeytinlerimiz.
Hı hı, Evet. Zeytinler 100 yaşında.
Evet. Zeytinlerin e, 100 yaşında olduğunu söylüyor dedim.
Bak ağaca da çekebilirsin.
Zeytinler bir de 100 yaşındalar.
Yüz yıllık ağaçlar.
Aynen. Çok güzeller.
Güzel bahar havası
Aynen.
Tek tek topluyoruz elimizle. Emek veriyoruz.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel zeytin hasatındayız.
Evet.
Dayımın nerede olduğu hakkında yine fikrim yok.
Burada
Oradaymış.
Herkes burada. Ama tehlikeli.
Evet.
Hı hı. Merdivenden
Zeytinler dans ediyor.
Giden sonra yap.
Zeytinler ahenkle dans ediyor.
Giden sonra yapacağım bak.
Ben de zeytin toplayacağım.
Zeytin değil de biz dans ediyoruz.
Aynen. Havada baksana yaz havası gibi yazdan kalmış.
Çimenleri de çekin dursun.
Göle girilir bugün.
Günahla olsak gider.
Bugün de girilir. Göle girilir.
Ayperi sincapla zeytin dallarını yemiş.
Görüşürüz.